Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'da emeklilere beş yüz euro Noel ikramiyesi. Türkiye'den gelen yolcular altmış bir bin euro değerindeki altınla Almanya'nın Hannover Havalimanı'nda yakalandı. Avusturya'da yaklaşık kırk bin Suriyelinin koruma statüsü yeniden inceleniyor. Avrupa Birliği'nde trafikte sıfır tolerans, ehliyetsiz sürücülere A B genelinde yaptırım uygulanacak. Avusturya'da evde kurabiye yapıp internetten satanlara üç bin altı yüz euroya kadar para cezası verilecek. Almanya'da Ocak iki bin yirmi beşte bakım parası artıyor, emekliler için yeni dönemin ilk adımları. Avusturya'da evini tadilat yaptıranlara iki bin euroya kadar destek verilecek. Hükümetin konut ve inşaat paketi kapsamında sunulan bu bonus nasıl alınır? Tüm ayrıntılar haberimizde. Türkiye'den gelen yolcular altmış bir bin euro değerindeki altınla Almanya'nın Hannover Havalimanı'nda yakalandı. Türkiye'den gelen üç yolcu, Hannover Havalimanı'nda toplam değeri altmış bir bin euroyu aşan altın takıları gümrükten kaçırmaya çalışırken yakalandı. Yolcular, gümrükte yeşil hattı seçerek vergilendirilecek eşya taşımadıklarını beyan etti. Ancak bu altın takılar için ödenmesi gereken ithalat vergisi on üç bin euronun üzerindeydi. Hannover Gümrük Ofisi Sözcüsü Jolin Kassner, bagajların röntgen cihazıyla tarandığını ve deneyimli ekiplerin detaylı inceleme gerektiğini hemen fark ettiğini belirtti. Özellikle altmış altı yaşındaki bir yolcu, kontrol sırasında ceketindeki alüminyum folyoya sarılı altın takıları pantolon cebine gizlemeye çalıştı. Bu hareket güvenlik görevlilerinin dikkatini çekti ve paketin içindeki altınlar ortaya çıkarıldı. Aynı zamanda yolcunun eşinin bagajında çay kutularına gizlenmiş büyük miktarda altın takı bulundu. Gümrük yetkilileri altmış altı yaşındaki adam hakkında vergi kaçakçılığı nedeniyle ceza soruşturması başlattı. Yakalanan üç yolcunun altınlarına el konulurken yolcular ceza dosyasıyla havalimanından ayrılmak zorunda kaldı. Yetkililer bu tür kaçakçılık girişimlerini önlemek için denetimlerin artırılacağını açıkladı.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Avrupa Birliği'nde trafikte sıfır tolerans, ehliyetsiz sürücülere A B genelinde yaptırım uygulanacak. Avrupa Birliği, trafik güvenliğini artırmak için devrim niteliğinde bir düzenleme üzerinde prensipte anlaştı. Yeni düzenlemeye göre bir A B ülkesinde ehliyeti iptal edilen sürücü tüm A B ülkelerinde ehliyetsiz sayılacak. Bu adım yurt dışında işlenen trafik suçlarının cezasız kalmasını engellemeyi hedefliyor. Alkol veya uyuşturucu etkisiyle araç kullanmak, hız sınırlarını aşmak ve ölümcül kazalar gibi suçlar ehliyet iptaline yol açacak. Düzenleme, sürücülerin daha sorumlu davranmasını sağlarken, Avrupa yollarında trafik güvenliğinde yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Almanya'da emeklilere beş yüz euro Noel ikramiyesi. Almanya'da Sosyal Demokrat Parti S P D, Thüringen eyaletinde temel emeklilik maaşı alan emeklilere yıllık beş yüz euro Noel parası ödenmesini öneriyor. Bu destek, düşük emekli maaşlarına çözüm sunmayı hedefliyor ve iki bin yirmi beş yılında yürürlüğe girebilir. S P D Thüringen Başkanı Georg Mayer, önerilen ödemenin yaklaşık elli dört bin emekliyi kapsayacağını ve yirmi yedi milyon euroluk bir bütçeyle finanse edileceğini belirtti. Başvuruların kolaylaştırılması planlanıyor, emeklilik belgesinin bir kopyası yeterli olacak. S P D, bu ödemenin federal düzeydeki emeklilik maaşlarında kesintiye neden olmaması gerektiğinin altını çiziyor. Thüringen'deki ortalama emekli maaşı bin yüz euronun altında ve bu durum bin iki yüz elli euro olarak belirlenen yoksulluk sınırının altında kalıyor. S P D'nin emeklilik politikaları sözcüsü Deni Möller, düşük maaşların temel nedenlerini düşük ücretler ve zayıf toplu iş sözleşmeleri olarak açıklıyor. S P D, uzun vadede emeklilik güvence seviyesinin yüzde kırk sekizden yüzde elli üçe çıkarılmasını talep ediyor. Ancak bu kapsamlı reform gerçekleşene kadar Noel parası kısa vadeli bir destek olarak görülüyor. Bu öneri Hristiyan Demokrat Birlik Partisi ve Sol Parti tarafından eleştirildi. S P D ise bu planın gecikmiş bir destek olduğunu ve emeklilere adil bir çözüm sunduğunu savunuyor. Plan, iki bin yirmi beşte yürürlüğe girerek temel emeklilik maaşı alan emeklilere ek bir rahatlama sağlayacak. Avusturya'da yaklaşık kırk bin Suriyelinin koruma statüsü yeniden inceleniyor. İçişleri Bakanlığı, geri gönderme ve sınır dışı etme programı kapsamında bir öncelik listesi oluşturdu. Bu süreçte özellikle suç işleyen sığınmacılar odakta.
Ö V P'li Başbakan Karl Nehammer bu programın bir an önce başlaması gerektiğini ifade ederken, İçişleri Bakanı Gerhard Karner ise suç işleyenler, kültürümüze uyum sağlamayanlar ve yalnızca sosyal yardımlarla geçinen kişilerin geri gönderileceğini belirtti. Ancak bu planlar insan hakları örgütleri ve göç uzmanlarının tepkisini çekiyor. Uzmanlar Suriye'deki durumun hala istikrarsız olduğunu ve geri dönüşlerin güvenli olmayabileceğini savunuyor. Şu anda Avusturya'da doksan beş binden fazla Suriyeli yaşıyor. Bu kişilerin çoğu iki bin beş yılındaki mülteci krizi sırasında sığınmacı olarak ülkeye giriş yaptı. Bugüne kadar yüz yirmi bin iltica başvurusunun büyük bir kısmı kabul edilirken binlerce kişi geçici koruma statüsü aldı. İnsan hakları savunucuları alınacak acele kararların ciddi sonuçlara yol açabileceği konusunda hükümeti uyarıyor.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Otomobilleriyle Türkiye'ye ilk defa gidecekler. Sınır kapılarında beklemek istemeyenler ve Romanya üzerinden gitmeyi düşünenler için mükemmel bir uygulama. Ailenizle Türkiye'ye gidiş ve dönüş yolculuğunuzda sınır kapılarında beklemeden yedi yirmi dört konumunuzun takip edilmesini istiyor ve alternatif sınır kapılarını kullanarak güzel bir seyahat yapmak istiyorsanız hemen Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından on euroya indirerek yedi yirmi dört yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasıyla seyahatiniz keyfe dönüşsün.
Almanya'da Ocak iki bin yirmi beşte bakım parası artıyor, emekliler için yeni dönemin ilk adımları. Almanya'da bakım sigortası katkı payı Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla yüzde sıfır virgül iki artırılacak. Bu artış, bakım sigortasının mali dengesini sağlamak için zorunlu görüldü. Çocuksuz bireyler için oran yüzde dört virgül ikiye kadar çıkarken, çocuklu bireyler için bu oran çocuk sayısına bağlı olarak kademeli şekilde azalacak. Çocuksuz bireyler ekstra yüzde sıfır virgül altılık katkıyı tamamen kendileri karşılayacak. Emekliler bu artıştan Temmuz iki bin yirmi beşe kadar muaf tutulacak. Ancak Temmuz ayında artış geriye dönük olarak Ocak-Haziran dönemi için de kesilecek. Örneğin bin yüz euro brüt emekli maaşı alan bir kişi yüzde üç virgül altılık maaş artışıyla otuz dokuz virgül altmış euroluk bir yükselme görecek. Ancak geriye dönük kesinti nedeniyle bu artış Temmuz ayında tam anlamıyla hissedilemeyecek.
Bu düzenlemenin bakım sigortası sistemine yalnızca kısa vadeli bir rahatlama sağlayacağı belirtiliyor. Federal Sağlık Bakanlığı bu artışın bakım sigortasının sürdürülebilirliği için yeterli olmadığını ve kapsamlı bir reformun kaçınılmaz olduğunu vurguladı. iki bin yirmi beş yılı bakım sigortası sisteminde değişimin ilk adımı olacak ve emeklilik sisteminde daha büyük reformların habercisi olarak görülüyor. Avusturya'da evini tadilat yaptıranlara iki bin euroya kadar destek verilecek. Hükümetin konut ve inşaat paketi kapsamında sunulan bu bonus nasıl alınır? Tüm ayrıntılar haberimizde. Avusturya'da el zanaatkarı bonusu için son günler. bir Mart iki bin yirmi dörtten itibaren geçerli olan işler için elli ila iki bin euro arasında teşvik sağlayan bu destek iki bin yirmi beş yılında bin beş yüz euroya düşecek. Başvurusunu henüz yapmamış olanların acele etmesi gerekiyor. El zanaatkarı bonusu, özel konutlarda boya işleri, mutfak montajı, fayans döşeme gibi el zanaatları hizmetlerini desteklemek için sunuluyor. Ortalama sekiz yüz euroluk bir teşvik, yaklaşık dört bin euroluk işçilik maliyetlerini karşılamaya yardımcı oluyor. Avusturya Federal Hükümeti'nin üç yüz milyon euro bütçeli konut ve inşaat paketinin bir parçası olan bu destek, hem vatandaşlara mali bir katkı sağlıyor hem de zanaatkar işletmelere yeni iş fırsatları yaratıyor. Başvurular yalnızca handworkerbonus nokta gov nokta at adresinden online olarak yapılabiliyor. Fotoğraflı kimlik, bir Mart iki bin yirmi dört sonrası düzenlenmiş faturalar ve ödeme kanıtı gibi belgeler gerekli. Birden fazla fatura tek bir başvuruda birleştirilebiliyor. Kimler yararlanabilir? Örneğin beş yüz euroluk boya işi yaptıran bir birey yüz euro destek alabilir. on bin euroya evini yenileyen bir aile ise iki bin euro teşvik alabilir. Son başvuru tarihinden önce işlemlerinizi tamamlayarak bu büyük fırsatı kaçırmayın. El zanaatkarı bonusu, yaşam kalitenizi artırmak ve evinizi güzelleştirmek için büyük bir fırsat sunuyor. Avusturya'da evde kurabiye yaparak internetten satış yapanlar, hijyen ve ticari kurallara uymadıkları takdirde üç bin altı yüz euroya kadar para cezası ile karşı karşıya kalabilir. Yetkililer, bu tür girişimlerin haksız rekabet yarattığını ve tüketici sağlığını tehdit ettiğini vurguluyor. Evde üretilen kurabiyelerde hijyen standartlarının yeterli olmaması, alerjen maddelerin belirtilmemesi gibi sorunlar sağlık risklerini artırıyor.
Özellikle fındık ve süt ürünleri gibi alerjenlerin açıkça belirtilmemesi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu durum yalnızca tüketicileri değil, geleneksel fırın işletmelerini de etkiliyor. Amatör üreticilerin düşük fiyatlarla satış yapması profesyonel işletmeleri zor durumda bırakıyor. otuz euroya satılan ev yapımı kurabiyeler geleneksel fırınların elli euro kilogram fiyatlarına rakip oluyor. Viyana Pazar Denetim Müdürlüğü, yasa dışı üretime karşı sıkı denetimlerin devam edeceğini açıkladı. Ticari izin belgesi olmayan veya hijyen kurallarını ihlal eden üreticilere üç bin altı yüz euroya kadar para cezası uygulanabileceği bildirildi. Tüketici güvenliğini sağlamak ve piyasa dengesini korumak adına yetkililer bu tür girişimlere karşı önlemleri artırmayı hedefliyor.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V. Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de.